İttifakla ilgili olarak daha önceden beri açıklamalarımız sadece Ankara, İstanbul ve İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimleri için böyle bir konu düşünülebilir, bir talep gelirse demiştik.
Cumhur İttifakı ile işbirliği olacak mı sorusunu bu sözlerle yanıtladı. Üç büyük kentte ittifak yapılabileceğine dikkat çekti.
Bu noktada bir talep oldu. Bununla ilgili değerlendirmemizi, istişaremizi yapıyoruz. Çok kısa bir süre içerisinde inşallah bilgilendirme yapacağız.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, partisinin aday tanıtım toplantısında konuştu. Kendi logoları ve adaylarıyla seçime girme kararlarını hatırlattı.
Ankara, İstanbul, İzmir Büyükşehir seçimleri dışında tüm il ve ilçelerde ve belediye meclis üyesi, il genel meclis üyesi adaylıklarında Yeniden Refah Partimiz kendi adaylarıyla, kendi logosuyla inşallah seçimlere girecektir.
Fatih Erbakan, partisinin Kocaeli ve Kastamonu Belediye Başkan adaylarını kamuoyuna açıkladı.